Merhaba arkadaşlar, bugün BİM'den aldığımız Piccolo Mondi markalı langırtı inceleyeceğiz. <laughs>
Kaç paraya aldık?
Bilmiyorum. <laughs>
yirmi dört Temmuz tarihinde BİM'den aldığımız langırt oyunu yetmiş dokuz liraya aldık. Piccolo Mondi isimli bir marka, ilk defa duydum. Süper pinball oyuncağı demiş. Pinball'un Türkçesi langırt olarak geçiyor sözlükte. üç yaş ve üzeri. Oyuncağın arka ambalajı bu şekilde. Şurada ithalatçının bilgileri var. Çin menşeli ürün. sıfır üç yaş arasına uygun değildir diyor. Burada bir müşteri hizmetleri numarası olduğunu iddia eden bir telefon numarası var. Boğulma tehlikesi küçük çocuklar için uygun değildir demiş. Kim ithal etmiş bunu? Hedef Tüketim Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş İstanbul lokasyonlu bir şirket ithal etmiş. BİM aracılığıyla da bize ulaştı. Aç bakalım.
Hmm. Kalem ver.
Oğlum tırnağın girmiyor mu içine?
Girmiyor ki.
<clears throat> Çağan, önce yukarıdaki kağıdı yırtar mısın? Tamam. Hala ambalajı geçmenin çabası içerisindeyiz. Evet, ambalajı geçebildik. Evet, o çıkarmaya çalıştığın şey oyuncağın tabanı mıymış? He?
Yo.
Allah'tan bunu yırtmamışız. Yo diyorsun, arka tarafı ka- kağıt. Oyuncağın arka kısmı bu. Anladın mı? Allah'tan yırtmamışız ambalaj diye. Evet, yetmiş dokuz liraya BİM'den alınan oyuncağın <clears throat> oyuncağımız bu. Arka taraf hayal kırıklığı yaratacak şekilde karton. En azından bir plastik olsaydı. Biraz hatta yırtıyorduk neredeyse şuradan. Hafif bir kanırttırdık.
Şimdi iki tane oyun, oyun var gördüğüm kadarıyla. Bir burada langırt oyunu var.
Hı hı.
Bir de burada birbirinden bağımsız şeyler sanki, değil mi?
Hı hı.
Ne olduğunu bilmediğim bir oyun daha var. Şurada çekme kolumuz var. Basit bir yay mekanizmasıyla çalışıyor. Böyle bir şekilde. Ee, içeride puanlar görüyorum. yüz puan, üç yüz, altı yüz puan. Burada da topu zıplatmaya yarayan birkaç tane eklenti koymuşlar. Şurada bir basket potası var. Altı, en büyük puana götürüyor bizi. Şimdi bir tane topu çekip atalım bakalım yapabilirsek. Ne oldu?
<laughs> Hiçbir şey olmadı. <laughs>
Oğlum. Çağan ne oluyor?
Ya ver.
Niye geri geliyor?
Ver şunu ver.
Heh, al bakalım hadi. Hani yap.
Nerede?
Şuraya göstererek yapar mısın?
Nerede? Aa. altı yüze girdi.
Oldu, girdi mi altı yüze?
Ha.
yedi, o nereye gitti?
Bir yere gitmedi.
Çek çek. Sıkıştı oraya, çek onu. Heh. Şuraya çarpıp geri dönüyor sanki. Bak. Burada bir yere çarpıp geri dönüyor gibi geldi bana. Hop, dur bakayım bir de ben deneyeceğim. Turuncu top haznede. Hop. Şuraya çarpıp buraya geri sekiyor.
Şuraya.
Bizim tutuşumuzda mı bir anormallik var? Dik, dik tutayım. Hop. Yine geliyor. Hop. Ha. Oğlum hep geri geliyor bu. Ah, bu sefer geçti. Evet. Kaça soktum? yüz. Bu da oğlum şuradaki şeyi açıp kırsak mı acaba? Kessek mi? Aa, onu kesersek doğrudan buraya gider bu sefer de. Hmm. Evet. Çok eğlenceli bir zaman geçiriyoruz şu anda, değil mi?
Evet.
Vallahi kendimden geçtim.
<laughs> Ben de.
Hadi bir iki el de sen yap bakalım.
Aha.
Güzel yap, körü körüne yaparsan olmaz. Oğlum haznede top bile yok. Bakarak yapar mısın şunu?
Çok eğlenceli bir zaman geçiriyorum.
Oğlum sıkıştı, kolu çekmem lazım. Tamam, alayım. Evet, Piccolo Mondi Süper Pinball Langırt oyuncağı. BİM'den yetmiş dokuz liraya aldık. Ürünümüzü inceledik. Biz aldık. Lütfen siz almayın.
<laughs> Bence de.
Evet. Tamam, BİM kötü değildir, iyidir. İyi ürünler getiriyor. Çok güzel indirimler sunuyor ama bu seferki biraz pişmanlık oldu. Tamam. Bunu sevmediğin bir arkadaşına ya da akrabana hediye edelim. Evet. Diyeceğim bir şey var mı oğlum?
Sakın almayın.
<laughs> Evet. YouTube bu yüzden var. Sosyal medya bu yüzden var. Tecrübeleri paylaşmak için. Bilgi, bilgileri paylaşmak için.
Çok güzel vakit geçirdim ben.
Evet. Başka bir ürün incelemesinde, hayal kırıklığıyla sonuçlanmayan bir ürün incelemesinde görüşmek üzere diyelim.
Sakın almayın.